Nereden Geliyor kanalımızdan, siz değerli takipçilerimize videolarımıza gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyoruz. Amacımız geride bir alan çalışması, bir bilgi havuzu bırakmaktır. Kanalımızın devam edebilmesi için abone olmanız ve beğeni yapmanız bizleri teşvik edecektir. İyi seyirler, mutlu anlar dileriz. Bu videomuzda ülkemizin ve Marmara bölgesinin incisi Yalova ve ilçelerinin isimleri nereden gelmiştir? Gelin hep birlikte öğrenelim. Atatürk'ün Kurtuluş'a ve benim şehrim olarak bahsettiği Yalova, adeta yazlık başkent haline gelmiş ve yine Atatürk'ün isteği üzerine 1930 yılında İstanbul'un ilçeleri arasına katılmış, 1995 yılında ise İstanbul ilinden ayrılarak il yapılmıştır. 1929 yılında yapılan Millet Çiftliği'nin yapılışı sırasında, ikinci kata gelindiğinde, batıda bulunan ağacın kesileceğini gören Atatürk, yapının temelini biraz doğuya alarak binayı kaydırmış ve ağacın kesilmesini engellemiştir. Bu nedenle köşk, yürüyen köşk olarak anılmaktadır. Yalova adının nereden geldiği hakkında öne sürülmüş bir sürü görüş olsa da en bilindik olanı, Osmanlı döneminde Çiftlikköy ilçesinden başlayıp, Termal ve Çınarcık ilini içine alan bölgeye Yalakabat adının verilmiş olmasıdır. Zamanla buranın adı Yalıovası olarak anılmaya başlamıştır. Cumhuriyet'in ilanından itibaren burayı sık sık ziyaret eden Mustafa Kemal Atatürk'ün burada yazmış olduğu mektupları Yalıovası yazarak imzaladığı belgelenmiştir. Yalı ve ova kelimesinin birleşmesinden de adı bugünkü halini, yani Yalova ismini almıştır. Yalova'nın ilçeleri Altınova, Armutlu, Çınarcık, Çiftlikköy, Termal'dir. Altınova ismini nereden almıştır? Altınova 1929 yılında Bulgaristan'ın Rusçuk kentinden göç eden 40 aile tarafından Altınzade çiftliğinin satın alınması ile kurulmuştur. Eski adı Altınyalı köyünden gelmektedir. İlçenin eski adı olan Altınyalı, köydeki eski bir aileye atfen kullanılmıştır. Sonradan bu köy ilçe statüsü kazanarak Altınova adını almıştır. Armutlu. Armutlu adının Armoda veya Armodies sözcüklerinden geldiği sanılmaktadır. Bu sözcükler, donanma veya donanmaya gözcülük eden kişi anlamına gelmektedir. Diğer bir rivayete göre ise, Bizans döneminden kalma kalıntılara rastlanan Armutlu'nun isminin, Bizans kralının kızı Armodias, kayıkla gezmek üzere saraydan ayrılarak bu kıyılara gelmiş ve buranın güzelliğine, kaplıcalarına hayran kalmış. Kızının burayı çok sevdiğini gören kral, yöreye Armodias ismini vermiş.
Armodeas'ın zaman içinde Armutlu olarak değişerek bugüne geldiği söylenir. Armutlu, Bizanslılar tarafından kurulmuş çok eski bir tarihe sahip bir yerleşim merkezidir. Evliya Çelebi seyahatnamesinde 1050 senesi Sefer ayının 6. günü Mudanya kasabasına vardıklarında, oradan da bir gemiyle Bozburun iskelesine geldiklerinden bahseder ve Armutlu'yu şöyle anlatır. Nüfus sadece 300 hanedir. 300 kadar bakımlı evleri vardır ki, baştan başa kiremitle örtülüdür. Bir camisi, birer hamamı, 3 mescidi, bir hanı, 10 kadar da dükkanı vardır. Suyu ve havası çok güzeldir. Ayrıca tarih kaynaklarından, Likyalıların kaplıcalar bölgesinde uzun yıllar kaldıkları belirtilmektedir. Şu an bile Özbekkuyu mevkii olarak adlandırılan bölgenin isminin de Özbeklerden geldiği sanılmaktadır. Çınarcık. 1325 yılında Türklerin eline geçen Çınarcık, Kurtuluş Savaşı yıllarında 3 defa işgal edilmiş ve en son 19 Temmuz 1921 tarihinde düşman işgalinden tamamen kurtarılmıştır. İlçenin Ortaburun Köyü, Aşağı Kocadere ve Yukarı Kocadere halkının malları, Rumlar tarafından aldatılarak alınmış, mal sahipleri acımasızca öldürülmüştür. Kocadere köyündeki mezalim, soykırım, yakıp yıkma hepsinden korkunç olmuştur. Bu köyde 230'u toplu öldürme olmak kaydı ile öldürülenlerin sayısı 830'u aşmıştır. Bu olay her yıl 29 Nisan'da çeşitli etkinliklerle anılır. Çınarcık'ın sahip olduğu ulu çınarlardan dolayı Çınarcık ismini almıştır. Ancak Fevzi Çakmak'ın burayı ziyaretinde, belediye parkındaki Çınaraltı Gazinosu, Anıt Çınar'ı gördüğünde, çok yazık etmişler buraya Çınarcık demekle, koca çınar demeliydiler, şeklinde konuştuğu söylenmektedir. Çiftlikköy. Çiftlikköy'ün geçmişi oldukça eskiye dayanır. Yörenin ilk adı Pilai'dir. Yörede, Helenistik çağdan Bizans çağına kadar çok sayıda ve değişik zamanlara ait yazıt ele geçirilmiştir. Adına ilk olarak 4. yüzyılda rastlanmaktadır. Yerleşim alanı 11. yüzyılda, bugünkü Hersek köyünün yanında önemsiz bir yerdi. İstinianos devrinde Hersek-İznik yolu önem kazanınca, Pilai kenti de büyük gelişme göstermiştir. 1097 yılında 1. Haçlı Seferi'nde, Latin ordularının bir kısmı buradan geçmiştir. 1146'da, Manuel Komnenos bir takım Hristiyan göçmenleri Pilai'ye yerleştirmiştir.
93 Harbi'nden sonra Bulgaristan'ın Şumlu kasabasından gelenler tarafından iskan edilen bölgeye, 1923'ten sonra Kafkasya'dan gelenler yerleşmiştir. Çiftlikköy, eski Roma İmparatoru Büyük Konstantinus'un annesi Helena'nın doğduğu ve adını verdiği Helenopolis şehrinin bulunduğu yerdir. İlçedeki Kara Kilise kalıntıları, Helenopolis kalıntılarıdır. Çiftlikköy adı, 1932 yılında Atatürk tarafından verilmiştir. Eski adı olan Kadı Çiftliği böylece kaldırılmıştır. Atatürk'ün gelip kahve içtiği ve bir müddet dinlendiği ev halen korunmaktadır. Termal. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk, Termal'in yeniden inşasını sağlamıştır. Atatürk, 22 Ocak 1938 tarihinde açılan Termal Oteli'nin ilk konuğu olmuş ve 9 gün süreyle Yalova'da kalmıştır. Termal kasabası yeni bir yerleşmedir. Gökçedere ve Üvespınar köylerinin birleştirilmesi sonucunda ortaya çıkmıştır. Nüfusunun çoğunluğu 93 Harbi göçmeni Gürcüler ile Lazlar ve Balkan göçmenlerinden oluşan bu iki köy 1992'de bir beldeye dönüştürülmüştür. Bu belde 1995 yılında Termal adıyla ilçe olunca, Termal kasabası da ilçe merkezi haline gelmiştir. İlçe merkezi olan Termal kasabası, Yalova kentine 12 kilometre uzaklıktadır. Adını buradaki termal kaynaklardan alır. Dünyaca ünlü kaplıcalarında çok sayıda turist ağırlayan önemli bir turizm merkezidir. Bir başka videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın.